İşte minicik bir filiz. Kökleri sarıldı toprağa ve başladı büyümeye. Çiçek açtı. Sonra arılar geldi yanına bal özü toplamaya. Çok geçmeden meyveler göründü yaprakların arasında. Meyveler olgunlaştı ve şimdi toplanmayı bekliyorlar. Çilek, çekirdekleri dışında olan tek meyvedir. Bir çileğin üzerinde yaklaşık 200 tane tohum bulunur. Bu tohumlardan yeni çilekler meydana gelir. Çilek, kırmızı rengi, güzel kokusu ve lezzetiyle en sevilen meyvelerin başında gelmektedir. Bol miktarda vitamin ve mineral barındırdığı için çok yararlı ve besleyicidir. Gövdesi toprağa yayılarak büyür. Toprağın üzerinde yetiştiği için yemeden önce mutlaka bol su ile yıkanması ve temizlenmesi gerekmektedir. Çilek bitkisinde çiçekler salkım biçimindedir. Bahçelerde özel olarak ekildiği gibi çayırlarda ve dağ eteklerinde kendiliğinden de yetişebilmektedir. Yaprakları oval şeklinde, kenarları dişli ve tüylü yapıdadır. Nisan ve Haziran aylarında açan beyaz çiçekler gelişip meyveye dönüşür. Tek başına tüketildiği gibi reçel, marmelat ve pasta yapımında da kullanılır. Siz de isterseniz bu güzel meyveyi sütle veya yoğurtla karıştırarak kendinize lezzetli yiyecek ve içecekler hazırlayabilirsiniz.